Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karekök konusuna giriş yapacağız. TEOG'un ana konularından birisi karekökler ve birçok soru çıkıyor. Yaklaşık yine bu üslü sayılar gibi 7-8 soruda kareköklü sayılardan çıkıyor. Bu karekök sayılara bir giriş yapalım. Karekök ne demek? Karekök almak ne demek? Tam kare ifadeler nedir? Ufaktan da bir karekökle ilgili bir sıralamayla da ufaktan oraya da bir değineceğiz ve dersimizi sonlandıracağız. Öncelikle karekök nedir? Şimdi karekök verilen bir sayının hangi sayının karesini olduğunu bulmamızı sağlayan bir işlem bizim. Ne demek bu? Bakın burada kocaman bir karekök içerisindeki bu karekök işaretidir. Karekök içerisinde 9'umuz var. Ne demek bu? Karekök 9. Şimdi bizim burada karekökte sormamız gereken hep şu soruyu soracağız. Neyin karesi? Karekökün içerisinde bir sayı gördüğümüz zaman sormamız gereken tek soru var. Neyin karesi? Bunu adımız gibi bileceğiz. Neyin karesi diyeceğiz hemen. Karekökün içinde 9'u gördük. Neyin karesi bu? 3'ün karesi değil mi? Şöyle gösterelim. Bu karekök 9, bu 9 3'ün karesi değil mi? Evet. Burada karekökün içerisinde 3'ün karesi şeklinde yazılmışsa şurada bu karekök değil mi? Şurada gizli bir ikimiz var bizim aslında. Şurada gizli bir ikimiz var. Bu karekökle bu 3'ün üzerindeki 2 gidiyor ve geriye 3 kalıyor. Yani ne demek bu? Karekök 9 3'e eşittir demek. Hemen örneklerle pekiştirelim. Mesela karekök 4. Ne soracağız biz burada? Neyin karesi? 4 neyin karesi? 4 2'nin karesi değil mi? Evet. Bu 2 ile şuradaki gizli ikimiz, yani bu karekök işaretimiz gidiyor. Geriye ne kalıyor? 2 kalıyor. Bu kadar basit. 16. Hangi soruyu soruyoruz? Neyin karesi diyoruz. 16 neyin karesi? 16 4'ün karesi değil mi? Bunları ezbere biliyorduk. Üslü sayılarda da hatırlıyorsunuz. Buradaki kare ile 4'ün karesiyle de karekök işareti gidiyor. Geriye ne kalıyor? 4 kalıyor. Peki karekök 25. Neyi soruyorduk biz? Neyin karesi diyorduk. 25 neyin karesi? 5'in karesi değil mi? 5'in karesi yazıyoruz. Bu 2 ile karesiyle yani karekök işareti gidiyor ve cevabımız 5 oluyor. Yani 5 karekök 25'e eşittir. Köklü sayılar üslü sayıların tersidir arkadaşlar. O yüzden biz neyin karesi sorusunu soruyoruz. Yani 5'i ben karekök 25 şeklinde de yazabiliyorum. Karekök 25'i de 5 şeklinde yazabiliyorum. Şimdi iki tane önemli nokta var kareköklerle ilgili. Birincisi, bir sayının karekökü her zaman pozitif bir sayıdır arkadaşlar.
Ne demek bu? Karekökün dışına herhangi bir sayı negatif olarak çıkamaz. Mesela karekök 25. Ne demiştik? 25 neyin karesiydi? 5'in karesiydi. Bu kareyle karekök işaretim gitti. 5 geldi. Bu artı 5 gördüğünüz gibi. 36. 36 neyin karesi? 6'nın karesi. Bu kareyle karekök işareti gitti. 6 kaldı. Burada tek istisnamız 0. Çünkü pozitif bir sayı değil 0. Ne pozitif ne negatif. Ama karekök 0 da neye eşittir arkadaşlar? 0'a eşittir. Niye? Çünkü 0 neyin karesi? 0'ın karesi değil mi aslında? 0 çarpı 0 0'dır çünkü. Gene aynı şekilde karekökler gidiyor. Yani 0'ın karesi de 0'dır ki burada çok yanlış yapıyorsunuz. Ya karekök 0'ı görünce bir şaşırıyorsunuz. Ya 1 yazanlar oluyor. Karekök 0 0'dır arkadaşlar. İkinci önemli husus şu. Karekökün içine negatif bir sayı yazamazsınız. Ne demek bu? Karekök içerisinde eksi 2 gibi bir sayıyı yazamazsınız. Ya da karekök içerisinde eksi 1 bölü 3 gibi bir sayı yazamazsınız arkadaşlar. Karekökün içerisindeki sayı da her zaman pozitif olmak zorundadır. Bunlar da tanımsızdır karekök için. Şimdi bu kareköklerle ilgili en önemli kısım bu arkadaşlar. Bir tane şablon burada ben size daha önceki derslerimizde üslü sayılar konusunda göstermiştim. 1'in karesi 2, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 2 üzeri 3 8 gibi, 2 üzeri 4 16 ya da 3 üzeri 1 3, 3 üzeri 2 9, 3 üzeri 3 27, bunları ezbere bileceksiniz demiştim hatırlıyorsanız. Çok önemli, çok çıkıyor. Burada da köklü sayılarda da bunları adınız soyadınız gibi bileceksiniz. Tamkare ifadeler. Ne demek tamkare ifade? Tamkare sayı ne demek? Karekökleri tam sayı olan doğal sayılara biz tamkare sayılar diyoruz arkadaşlar. Bakın sıfırın karesi sıfırdır değil mi? Karekök sıfır nedir? Sıfırdır. 1'in karesi nedir? 1'dir. Karekök 1 nedir? 1'dir. Çünkü burada karekök 1, 1'e eşit. 2'nin karesi kaçtır? 4'tür. Burada bakın demin söylediğim gibi üslü sayılar, kareköklü sayılar birbirinin tersidir. Karekök 4 nedir? 2'dir. Öyle değil mi? Neden 2'dir? Çünkü karekök 4 2'nin karesi olduğu için bu 2 ile bu 2 gidiyor. 2 kalıyor. Aynı şekilde karekök 9 3'tür. Niye? Ben 9'u neyin karesi diye sorduğumda 3'ün karesi diyorum. Bu kareler gidiyor, 3 kalıyor. Karekök 16 4'tür. Neden? Çünkü 16 neyin karesidir? 4'ün karesidir. Ben bunu 16'yı 4'ün karesi şeklinde yazarsam bu kareyle karekök işareti gider ve 4 kalır. Karekök 25. Ne soruyorduk? Karekök 25'te 25 neyin karesi? 5'in karesidir değil mi? Ben 5'in karesi şeklinde yazarsam 25'i bu kareyle bu kare gider, 5 kalır. Buraya gelelim. 6'nın karesi 36'dır. Karekök 36 da 6'dır o halde. Niye? Çünkü 36 neyin karesidir? 6'nın karesidir. Ben 36'yı 6'nın karesi şeklinde yazdığım zaman bu kareyle karekök gidiyor. Geriye sadece 6 kalıyor.
Aynı şekilde 7'nin karesi kaçtır? 49'dur. 7 kere 7 49. Karekök 49 kaçtır? 7'dir. Neden? Çünkü karekök içerisinde ben 49'u 7'nin karesi şeklinde yazarsam karekök işaretiyle bu kare gittiği zaman geriye 7 kalacak. Aynı şekilde karekök 64 8'dir. Çünkü hangi sayının karesi 64'tür? 8'in karesi 64'tür. Ben 64'ü 8'in karesi şeklinde yazdığım zaman bu kareler birbirini götürecek ve 8 kalacak. Aynı şekilde karekök 81. 9'un karesi 81 değil mi? Evet. O zaman ben 81 yerine karekök içerisinde 9'un karesi yazarım. Bu kareyle bu kare gider. Geriye 9 kalır. Ve karekök 10, özür dilerim karekök 100 nedir? 10'dur. Niye? Çünkü 10'un karesi 100'e eşittir. Ben burada karekök içerisinde 100'ün içerisinde 100'ün yerine 10 10'un karesi yazarsam bu kareyle karekök işaretim gidecek. Geriye de 10 kalacak. Bu tam kare ifadeler çok çıkıyor arkadaşlar. <coughs> Pardon. Her yerde bu tam kare ifadeleri göreceksiniz. Köklü sayılarda. Her zaman her soruda kullanacaksınız. Bu sayıları 1'den 10'a kadar ezbere bilirseniz, hatta 10 ile 20 arasında da 11'in karesi 121'dir. Karekök 121 gördüğüm yere ben direkt hesap kitap yazmadan 11 yazabilirim. Ya da 12'nin karesi 144'tür. Yani karekök 144 gördüğüm yere ben 12 yazabilirim. Bunları 13'ün karesi 169'dur. 169'dur. Bunları 20'ye kadar ezberlerseniz çok işinize görür ama 10'a kadar ezberlemeniz zaten mecburi. Hani kaçarınız yok. Kesin bilmeniz lazım. Bunları tek tek her seferinde hesaplayamazsınız. Burada ben bir soruda karekök 25 gördüğüm zaman bunun 5 olduğunu bileceğim. Karekök 81 gördüğüm zaman bunun ben 9'a eşit olduğunu bilmem, görmem gerekiyor. Karekök sorularını yapabilmek için. Hemen pekiştirelim, birazcık örnek çözelim. Ne demiş? Karekök 36 artı karekök 25. Şimdi bir karekök içerisinde bir sayı gördüğüm zaman ben neyi soruyordum? Ne diyordum? Neyin karesi? 36 neyin karesi? 6'nın karesi. O zaman ben karekök içerisinde bunu 6'nın karesi şeklinde yazarsam bunlar gider. Yani 6 kalır. Karekök 25. Bu neyin karesi? 5'in karesi. Ben karekök 25'i içerisindeki 25'in yerine 5'in karesi yazdığım zaman bunlar gider. Burası da 5 kalır. 6, 5 tane eder. 11 eder. Bunları bu şekilde yaptık. Bundan sonra ezbere bildiğimiz şekilde yapacağız. Zaten bunları biliyoruz. Karekök 81 neydi? 9'du. Niye? 9 kere 9 81 eder değil mi? 9'un karesidir 81. Karekök dışına 9 olarak çıkar. Eksi. Karekök 1 neydi? 1'di. Bak bunları bildiğim gibi ben şıppanadak yaptım. Karekök 0. Karekök 0 neydi? 0 eşitti değil mi? Artı. Karekök 16 neydi? 4 kere 4 16'dır değil mi? 16 4'ün karesidir. O yüzden karekök 16 4'tür. Ne oldu cevap? 0, 4 daha 4. Şuraya bakalım. Karekök 64. 64 neyin karesiydi? Hadi şuradaki gibi yapalım. Gösterelim.
Ben 64'ü 8'in karesi şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Bu kareler gider. Geriye 8 kalır. Karekök 9. Ben bu karekök 9 içerisindeki 9'u 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Bu kareler gider. 3. Karekök 4. Ben bu 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Bu kareler gider. 2. 8'den 3 çıkartırsam 5. 2 daha gerisi çocuk oyuncağı 4 işlem. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bu tarz sorularda köklü sayılarla ilgili her türlü soruda bu tam kare ifadeleri mutlaka ezbere bilmemiz lazım. Mutlaka çıkıyor. Her soruda çıkıyor hatta arkadaşlar. Karekök konusunun en önemli kısmı bu tam kare ifadeler. Şimdi şu tarz bir soruyla karşılaşırsak ne yapacağız? Bir sürü karekök var, artılar, eksiler, bir sürü sayılar. Aslında çok basit. Bildiğimiz şey yapıyoruz. Tam kare ifadelerden tabii ki yararlanarak. Burada bu tarz böyle karekök içerisinde karekök görürsek eğer en içten başlayacağız. En içten, en küçük karekökten başlayacağız soruyu çözmeye. Şimdi karekök 25. Şurayı görmeyin. Sadece karekök 25'i görüyorsunuz. Bu karekök 25 kaçtır? 5 değil midir? O zaman şuraya bakalım. Bu 5 olarak çıkar. Hatta şu şekilde adım adım gidelim. Gidebilirsek. <laughs> Benim sorum şu hale gelmedi mi? 39 eksi 5 artı karekök içerisinde şurada 5 olarak çıktı. 11 de burada vardı. 16 oldu değil mi? Soru bu hale geldi. Şu 5 olarak çıktı şu karekökten. 11 artı 5 şu karekökün içerisinde 16 oldu. Şimdi karekök 16 nedir? Aynı içten devam ediyorum. Şurası da 4 değil midir? Şurası. Burası da 4'tür. Peki 4 artı 5 ne eder? 9 etmez mi? Sorum şu hale aldı mı? Gene aynı şekilde yazıyorum bütün soruyu. 39 eksi gene karekök içerisinde 5 artı şurada da 4 vardı değil mi? 5 4 daha kaç yapar? 9 yapar. Sorum bu hale geldi. E peki karekök 9'a bakacağım bak. Yine içtekine bakıyorum. Karekök 9 kaç olarak çıkar? 3 olarak çıkmaz mı? O zaman sorum ne hale geldi? 39 eksi şu karekökten 3 olarak çıkar. Çünkü 9 nedir? 3'ün karesidir. Kareler gider 3 çıkar. E ne oldu o zaman? Sorum kek bir hale geldi. 39'dan 3 çıkartırsam karekökün içerisinde 36 çıkar. Karekök 36 kaçtır? Ben biliyorum ki tam kareleri bildiğim için 6'dır.
Yani 36 neyin karesidir? Sorumuz bu. 6'nın karesidir. Buradaki kare ile karekök birbirini götürür ve 6 olarak cevabımızı buluruz. Yani bu tarz sorular çok kolay sorulardır. Sadece bir sürü karekök içerisindeki karekök gördüğünüz zaman gözünüzü korkutmaya çalışmaktalar. Başka da hiçbir şey yok soruda. En içten başlayacağız. Teker teker yapacağız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Burada 25 vardı. Karekök 25 5 olarak çıktı. 5, 11 daha 16. Bu karekökün içerisinde 16'm kaldı. Öbür tarafı ellemedim. Aynen geldi. Şimdi karekök 16 ne? 4 değil mi? Burası 4 olarak çıkar. 5 artı 4. O zaman karekök içinde 9 kaldı. Bak bu karekök içinde 39 halen aynen duruyor. Karekök 9 nedir? 3 değil midir? Bu da 3 olarak dışarı çıkar değil mi? Karekökten kurtulurum. 3 olarak dışarı çıkar. Karekök 39 eksi 3 haline geldi sorum. Ondan sonrası zaten 4 işlem. Ve şu şekilde hangi iki tam sayı arasında diye sorular gelebiliyor arkadaşlar TEOG'da. Bu tarz sorularda gözümüzde sayı doğrusunu canlandıracağız ya da ufak hızlı bir şekilde bir sayı doğrusu da çizebiliriz ki ben çizmenizi öneririm. Hiçbir şekilde yanlış yapmamanız adına. Ne yapacağız? Bu sayı doğrusunda sayıların nerede olduğunu kendimiz göstereceğiz ve bakacağız. Nasıl? Karekök 10 hangi iki tam sayı arasındadır diyor. Şimdi bu 0 aslında karekök 0'a eşit değil midir? 1 kök 1 değil midir aynı zamanda? 2 nedir? Kök 4 değil midir? 3 kök 9 değil midir? Bak kök 9 dışarı çıkarttığımda şurada hemen çıkartayım. Kök 9 içerisinde 9'u gördüğümü ne diye soruyordum? 9 neyin karesi? 3'ün karesidir. Bunlar gider. 3 kalır. 4 nedir aslında? Kök 16 değil midir? Hangi sayının karesi? Kök bu buradaki 5 de kök 25 değil midir esasen? Şimdi bu yani sayı doğrusundaki sayıları kare köklü bir şekilde yazacağız. Daha sonrası zaten çok basit. Niye? Burada ne sormuş mesela bana? Kök 10'u sormuş. Karekök 10. Kök 10 nerededir diyor. Hangi iki tam sayı arasındadır? Bakacağım. Kök 0, kök 1, 4, 9, 16. O zaman 3 ila 4 arasında değil midir? Kök 9'dan sonra kök 10 gelecek. O zaman diyeceğim ki ben 3 ile 4 arasındadır diyeceğim. Bu kadar basit. Kök 2 hangi iki tam sayı arasındadır? Bulalım. Burada kök 0 vardı, kök 1 vardı, kök 4 vardı. O zaman kök 1 ile 4, kök 4 arasında olması lazım. Yani 1 ile 2 arasında olması lazım.
Bu sıralamayla ilgili ayrı bir derste yapmayı düşünmekteyim. Ama temeli, mantığı bu arkadaşlar. Sayı doğrusunu çizeceğiz ve bu sayı doğrusunda tam sayıları kareköklü bir şekilde yazacağız. Zaten kareköklü bir şekilde yazdıktan sonra, ki ben tam kare ifadeleri zaten biliyorum. Kareköklü bir şekilde yazdıktan sonra bana ne soruyorsa buradan şrak diye bulacağım. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu dersimizi burada sonlandırıyoruz. Dediğim gibi TEOG'da karekök çok ana konulardan bir tanesi. Çok fazla zor soru da çıkmamakta. TEOG zaten çok zor bir sınav değil. Kareköklü ifadelerle de ilgili sadece dikkat etmeniz gereken sorular çıkmakta ve kuralları da iyi bilmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz zaten her şekilde gerekiyor da kuralları iyi bilmekten de kasıt ezberlememek arkadaşlar. Bol bol soru çözmek. Zaten bol bol soru çözdüğünüz takdirde kafanıza otomatikman soruyu gördüğünüz zaman aklınıza geliyor onun cevabı. Ya da soruya nereden başlayacağım? Bu soruyu nasıl çözeceğim? Direkt zaten aklınıza geliyor. Bol soru pratiği kazanırsanız eğer hiçbir şekilde karekök konusunda hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Ozançorumlu.com'dan öğrenci panelinden de soru çözebilirsiniz. Karekökle ilgili bir sürü soru var. Bunun haricinde de dediğim gibi her zaman yardımcı kitaplarınız, ders kitaplarınız, nereden, internet, nereden bulursanız bol bol soru çözün arkadaşlar. Bol bol pratik edinin. Şimdilik bu dersi dediğim gibi burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.